Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi evde fıstık ezmesi yapıyoruz. Daha önce aldığımız fıstıkları kavurduk. Kabuklarını soyduk şu anda. Blenderımıza yerleştirdik. Şimdi ezeceğiz onu. Evet arkadaşlar, şimdi blenderımızı çalıştırıyoruz. Biraz gürültülü olacak. Kusura bakmayın. Blenderımızı sürekli basılı tutmuyoruz. Fazla miktarda basılı tuttuğumuzda motorunu yakma ihtimalimiz vardır. Ara ara çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, kıvamını biraz daha arttıracağız. Şimdi yukarılarda şöyle kalan iğrelere alta yerleştirdik. Evet arkadaşlar, ezmemizi yaptık. Kavanoza koyduk. İşte rengi de bu şekilde oldu. Biraz açık renkli oldu. Fazla demek ki yakmamışız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.